Podio Station desteğiyle yayınlanan ve iyi haber kültürünü yayma mottosuyla hayata geçen İyi Şeyler'e hoş geldiniz. İyi Şeyler'in 11. bölümünde iklim travmasını ve iklim eğitimini konuşacağız. Kimle konuşacağız? Sevgili dostum, dava arkadaşım Üsküdar stüdyolarında Oğuz Ergen bizimle birlikte. Oğuz, hoş geldin kardeşim, nasılsın?
Selamlar, hoş bulduk. İyiyim. Standart hayatlar yaşamaya devam ediyoruz.
Ne kadar süreden beri standart bir hayat yaşıyorsun?
Standart belirli aralıklarla yükseliyor aslında, tamam mı? Yani baktığında ortaokulda da standart bir hayatım vardı. Lisede de, üniversitede de. Standartlarım sanırım birazcık yükseliyor. O da insanoğlu olarak bizim açgözlülüğümüzden kaynaklanıyor. Ama bir süredir hiçbir şey yükselmediği ve sabit kaldığı için sıkıcı oluyor. Bir şeylerden geri kalıyoruz demek ki. Şey gibi direkt ya. Enflasyon var ama maaşın hep aynıysa geride kalıyorsun ya, bu da öyle bir şey yani. Dünyada her şey değişiyor, sen yerindesin, geride kaldın demek.
Bugün seninle aslında tam böyle konunun içinde, tam ortasında olduğum bir şeyi konuşacağız. İklim değişikliğindeki bu süreçler travma ve kaygı yaratıyormuş biz insan evladında. Kanada'da bir araştırma yapılmış. Lakehead Üniversitesi'nde yapılmış bu arada. Çok komik görebilir ama Türkçesi Gölbaşı Üniversitesi oluyor. Kanada'nın Gölbaşı Üniversitesi'nde 1000 gençle yapılan araştırma şunu göstermiş ki araştırma yapılan gençlerin %80'i iklim kaygısı ve iklim travmasıyla karşı karşıya kalıyormuş. İklim değişikliğiyle ilgili okullarda ve medya aracılığıyla karşılaşılan karamsar söylemler öğrencilere endişe, korku, kaygı ve umutsuzluk hissettiriyor. Bu karmaşık iklim duygularını daha iyi anlamak adına iklim kaygısı ve iklim travması gibi duygulara dikkat etmenin önemli olduğu da bir kez daha aslında açığa çıkıyor. Bugün seninle bu konuyu konuşacağız. İki şapkan var. Hem bir iklim aktivistisin, sivil toplum aktivistisin, hem de bir öğretmensin. Peki sence gençler doğayı koruma konusunda daha fazla sorumluluk almak istiyorlar mı? Ya da tırnak içinde söylüyorum, geçtiğimiz nesillerden ispaskir, egzoz, plastik bize miras kalmış. Biz bununla ilgili daha fazla bir şey yapamayız mı diyorlar. Ayrıca bu Kanada'da yapılan gençlerle yapılan bu araştırmada %80'lik bir oldukça yüksek bir dilim vardı. Peki dünyadaki gençlerde ne kadar geçerli bu yüzdesel kırılım? Bir de bunun cevabını rica edeceğim senden.
Bir araştırmayla çok kısa girelim istersen. Şimdi araştırmanın yapıldığı yerin Kanada olması aslında biraz böyle tezat gibi gelebilir insanlara. Çünkü ulan Kanada soğuk, havalar ısınıyor, Kanadalı'nın işine gelmez mi gibi düşünebilirsiniz. Ama birincisi öyle bir dünya yok. Hatırlarsanız 2 yıl önceydi yanlış hatırlamıyorsam, Kanada'da aylarca süren bir orman yangını yaşandı. Amerika'da New York bile dumanlar altında kaldı. İklim değişikliği sadece havaların ısınması değil, aynı zamanda bir sürü doğal afetin hem sıklığının hem de etkisinin artması demek. Haliyle bir Kanadalı da kışın ortasında dona dona işine gidiyor olsa bile iklim değişikliğinden korkuyor. Bu onun için iyi bir şey değil, bunu bilincinde. Gençlerin %80'inin bundan endişe duyuyor olması olumlu bir şey. Endişe duymazsak değiştiremeyiz gibi bir nokta var aslında. O yüzden bırakalım endişe duyalım. Tabii ki geceleri uykumuz kaçmasın. Tabii ki günlük hayatımızdaki işte benim akışımı engellemesin. Ama evet, bundan endişe duymalı mıyız? Duymalıyız. Çünkü işte dünyadaki türler yok oluyor. Daha geçtiğimiz hafta İspanya'da selden yüzlerce insan öldü. Bir sürü insan evsiz kaldı falan filan. Tüm bu gerçeklikleri düşündüğümde bu endişe verici bir durum. Endişe verici bir durumu şu an yaşıyoruz. Bundan 10 yıl önce, 20 yıl önce de yaşıyorduk. 20 yıl önce belki Pakistan daha çok yaşıyordu. Bugün Avrupa'da yaşıyor, Kanada'da yaşıyor baktığında. Birinci aşamada bu endişe duymak bundan aslında gayet normal bir şey. Çünkü herhangi bir savaş içerisinde olsaydık biz yine endişe duyuyor olacaktık. Bunun da ondan çok da bir farkı yok. İkincisi, dünyadaki gençler bu kadar endişe duyuyor mu? Dünya bizim sandığımız gibi evet işte dünya globalleşti, internet var, herkes her şeyi biliyor falan gibi bir noktada maalesef hala değil. Türkiye'deki gençlerin büyük bir kısmı bundan haberdar ama Afrika'daki genç bunu bilmiyor olabilir. Bir kere bu ayrımı yapmam gerekiyor benim. Yani bir Avrupalı'nın günlük hayatında iklim değişikliği yer tutuyor olabilir. Bu konuyu biliyor. Belki bunu ayırabilecek, bu bir yandan da lüks gibi bir şey gözüküyor çünkü. Bunu daha çok ön plana atıyor olabilir ama Afrika'daki genç bunu biliyor mu? Ben bundan çok da emin değilim. Etkilerini onlar daha çok yaşıyor. Böyle bir gerçek var. Türkiye'deki gençlere geldiğimde ise evet, buradaki gençlerin büyük bir kısmı bundan endişe duyuyor. Bununla alakalı bir şeyler yapmak istiyor ve bununla alakalı çalışmalar yapmak için kendileri bazen bireysel çabalar gösteriyor. Bazen bu işin aktivizm kısmına dönüyor. Bazen farklı STK'larda görev alıyorlar. Ama evet, gençler bunu biliyor, bundan endişe duyuyor ve bir şey yapmak istiyor. Tabii ki bunu bilmeyen bir kitle ya da bunu bilip hiçbir endişe duymayan kitle olabilir. Gayet işin doğalı. Çünkü dünyada hala iklim değişikliği vardır diyebilen insan sayısı bile hala öyle %100 değil. Bu bayağı şey yani. Ortada bilimsel bir gerçek var. Yani ben iklim değişikliğine inanmıyorum diyen bir insan da şu an Amerikan başkanı seçildi mesela. Şey gibi yani, ben kimyaya inanmıyorum. Yok kardeşim, suyun formülü H2O değildir demek gibi bir şey, iklim değişikliği yoktur demek. Tamam mı? Bu bilimsel bir gerçek. Dünyanın düz olduğuna inanılan dönemde adam demiş ki dünya yuvarlak, insanlar da inanmamış. Ben bunu anlayabilirim, tamam mı? O dönemin hikayesi bu. Ama benim günümde 2024'te dünya düzdür deniyorsa Ben o adamın fikrini değiştiremem artık. Benim uğraşacağım insan o değildir gibi bir noktadayım ben her zaman. O yüzden de ben şunu biliyorum. Bununla alakalı endişe duyan gençler var. Bununla alakalı çalışma yapmak istiyorlar. Okey, birlikte çalışalım. Ben de bu insanlardan biriyim. Artık eskisi kadar genç olmasam da hala bir genç iklim aktivisti olarak bazen bazen anılıyorum ben de. Evet, bununla alakalı bir şeyler yapalım. Bu kritik bir nokta bence.
Ne kadar şeysek, yani etrafımızda umut dolu, pozitif ve yapıcı insan sayısı ne kadar fazlaysa ve bizim de sanırım hayata tutunma oranımız o kadar artıyor. Ne kadar negatif ve kötümser insan varsa o kadar daha karamsar oluyoruz. Biraz umut hikayeleri ve geleceğe bakış kısmından devam etmek istiyorum. Travmatik deneyimlerin ortasında geleceğe yönelik umut hikayeleri oluşturabilmek çok önemli. Bu yeteneğin kesintiye uğraması durumunda da bireyler ve topluluklar olumsuz etkileniyor haliyle. Geleceğe dair umut hikayelerinin yokluğu, yani mesela birkaç örnek verebilirim burada. Dünyanın sonunun geldiği gibi böyle anlatıları güçlendirmek ya da işte İstanbul'un 30 günlük suyu kaldı anlatılarını güçlendirmek ya da Türkiye her yıl Kıbrıs adası kadar toprak kaybediyor anlatılarını güçlendirmek haliyle haklı bir alarm hissine neden olabiliyor. İyi şeylerde yaptığım ve yapmak istediğim de çözüm odaklı içerik üreticiliği anlamında biraz pekişiyor bu durum. Evet, biz İstanbul'un 30 günlük suyunun kaldığını biliyoruz ya da her yıl Türkiye'nin Kıbrıs adası kadar toprak kaybettiğini biliyoruz ve genelde medyada da bunu duyuyoruz. Ama İstanbul'un suyunun 30 günle sınırlı kalmasından ziyade bunu 31. güne kadar yettirebilmek için neler yapabiliriz? Ya da Kıbrıs adası kadar toprak kaybetmemek için neler yapabiliriz çözümlerini pek maalesef duyamıyoruz. İklim değişikliğiyle ilgili olumsuz haberlerin ve dünyanın sonu geliyor gibi anlatılarının gençleri nasıl etkilediğini düşünüyorsun? Bu tür anlatılar yerine daha umut dolu bir dil kullanmanın faydaları neler olabilir diye soracağım ama hemen akabinde de tabii şunu ekleyeceğim. Bu da dünya toz pembe, işte her şey çok iyi yönünden bakalım. Gerçekleri sümen altı edip inanmak istediğimiz gerçekler doğrultusunda hareket edelim demek değil. Biraz burada ince bir çizgi var. Bu olumsuz haberlerin ya da artık yandık, bittik, kül olduk gibi haberlerin aslında gençleri olumlu ya da olumsuz etkilediği konusunda neler düşünüyorsun ve bunlar yerine nasıl bir dil kullanılabilir? Biraz bu konuda fikir alabilir miyim senden?
Kesinlikle. Şimdi yani yapmak istediğim şey aslında bir problemi çözmek. Problemi çözmek için de ne yapacağım? Önce bir problemi tespit edeceğim. Şu an problemimiz çoktan tespit edilmiş durumda. İklim değişikliği. Nedenleri ne? İşte biliyorum. Herkes biliyor iklim değişikliği, işte sera gazları. Artı işte ormansızlaşma, bütün karbonhidrat alanlarının azalması. Ben artık problemi tespit ettim zaten. Problemin büyüdüğünü de biliyorum. Artık çözüm kısmı. Çözüm kısmını da bilmiyor muyuz? Biliyoruz. Herkes biliyor iklim değişikliğinin nasıl çözüleceğini. Çözmek için adımlar yavaş yavaş atılıyor. Çünkü bu işin çok büyük kısmı aslında para demek. Bu iş tamamen finansal dönüşüm aslında. Bu yüzden de bu işin ikinci noktasına atılabiliyor bazen zaman zaman. İklim değişikliği hepimizin günlük hayatını etkilediği için bundan endişe duyuyoruz. Evet. Ama dediğin gibi şimdi bununla alakalı yapılmış bir sürü iyi durum var ve bunları insanlar paylaşmadığı sürece bir şeyin geçeceğini bilmezsen problemdir ya bu. Yani sevgilinden ayrıldığında canı çok sıkkınsa birisi gelir sana der ki kanka geçiyor ya. Yani şu an kötü ama geçecek yani. Sen de dersin birazcık böyle moral bulursun ve biliyorsun ki bazen 3 gün sonra bazen 3 ay sonra bir şekilde atlatmış oluyorsun. Bu da öyle bir durum. Bu da çözümü bilinen ve çözülecek bir durum. O yüzden insanlara çözümün olduğunu benim söylemem gerek. Bununla alakalı yapılmış iyi örnekleri paylaşmak gerçekten mükemmel. O yüzden senin yaptığın iş zaten bir kere mükemmel bir durum. Yani muhtemelen dünyada birkaç örneği daha vardır ama Türkiye'de ben açıkçası gördüğümü bilmiyorum. Sadece iyi şeylerin paylaşıldığı ve iyi şeylerin konuşulduğu. Ama ben de bir tane iyi şey söylemek istiyorum burada. İyi bir örnek vereyim iklim kriziyle alakalı. Şimdi hatırlarsın biz küçükken işte 90'larda televizyonlarda hep şey konuşulurdu. Ozon tabakası delindi. Ozon tabakası delindi, işte cilt kanseri olacağız. Dünyaya şöyle zararı var, böyle zararı var. Evet, bu bir gerçekti. Ozon tabakası delindi. Ve nedeni çok basitti aslında. Kloroflorokarbon denilen bir takım gazlar var. Bu gazlar atmosfere salındığında atmosferdeki o ozon tabakası bildiğimiz O3'tür. Yani oksijenin 3 tane oksijenin bir araya gelmesiyle oluşan bir tabakadır. Ozon tabakasındaki O3'ün, ozonun bir tane oksijenini kendine bağlayıp ozon tabakasının seyrelmesine ve belli noktalarda da bunun komple delinmesine, yok olmasına neden oluyor. Bu arkadaş da güneşten gelen bazı zararlı ışınları dünyaya gelmeden uzaya geri fırlatmakla sorumlu bir tabakaydı aslında. Delindi. Bu kloroflorokarbonlar da hikaye. Kloroflorokarbonlar da bu CFC'ler deodorantların içinde vardı, klima gazında vardı, buzdolabında vardı, sanayide farklı nerelerde kullanılıyordu. Ama hani böyle çok problem çoktan tespit edilmişti. Çözüm o kadar basitti ki bu kloroflorokarbonlar bizim kullanmak zorunda olduğumuz şeyler değildi. Fiyat olarak da önemli değildi. Yani deodorantın içinde CFC olsa ya da CFC yerine başka bir gaz olsa maliyeti aynıydı. Devletler bir araya geldi. 1987 olması lazım. Montreal'de dediler ki kardeş biz ozon tabakasını deliyoruz. Delmememiz çok basit ve finansal hiçbir zorluğu da yok. Şunu bir hadi halledelim dediler. CFC yasak, çok basitti, tamam mı? Yasaktır, kullanmayacak hiç kimse. Onun yerine bunları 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 kullanabilirsiniz. Kullanılan gazların bazıları ufak da olsa zararlı etkileri sahip ama en azından ozon tabakasını delecek kadar tehlikeli gazlar değildi. Ve çözdük. Çok basitti bak çözüm yani. Hani bir Birleşmiş Milletler toplantısı, CFC yerine şunu kullanabiliyoruz. Aa süper. Tamam, bundan sonra bunu kullanmaya bitti. Şimdi ozon tabakası kendisini toparlamaya başladı. Şu an büyük oranda toparladı. Zaman zaman bazı delikler var ama şunu biliyoruz. Günün sonunda ozon tabakası ile alakalı problem çözüldü. Türkiye'de 1991'de sanırım sözleşmenin taraflarından birisi olup yayına almış. Yani aslında çözüm bir şeylere var. O dönemin gerçekten çok büyük gündemiydi. Ben şunu net söyleyebilirim. O dönem haberlerdeki ozon tabakası hikayesi şu an iklim krizine göre belki 10 kat, belki 100 kat daha fazla bağırılıyordu. Yani çünkü ben bir çocuk olarak sürekli ozon tabakası delinmiş diye bir şey duyuyordum. Ne ozon tabakasını bilirim ne güneşten ışın geliyormuş da falan filan anlamazdım yani. Böyle bir iyi şey var. Bunu paylaşmak önemli. İnsanlar hala ozon tabakası delindiği için iklim krizi yaşıyoruz. Yok işte sen iklim aktivistisin, seni kudurtmak için bak deodorant sıkıyorum atmosfere falan filan gibi biraz fazla cahilce şeyler yapıyor, tamam mı? Komik bunlar arkadaşlar. Bu çözüldü. Bunu lütfen herkes bilsin. Bu iş çözüldü, yasaklandı. Çözebiliyoruz. Her şeyin de çözümü var. İklim krizinin nasıl çözüleceğini de yedi düven biliyor. Geceleri uykularımı kaçıracak bilmem ne gibi şeylere girmeye gerek yok. Evet, bu bir problem. Bu problemi yaşıyoruz. Bununla alakalı özellikle sonuçlarından dolayı kaygı duymanız da çok normal. Şimdi İspanya'da sel oldu. Yüzlerce insan öldü. Tabii ki oradaki insan bunun kaygısını yaşayacak. Bundan işte 3 yıl önce 2021'de Türkiye'nin en büyük orman yangınlarından birini yaşadık Muğla'da. Oradaki insanlar evini kaybetti. Hayvanı öldü. Belki arkadaşı öldü, eşi öldü. Ben bu insana diyemem tabii ki abi kaygılanma falan filan. Evet, kaygılanacak bu insan. Çünkü bu insan etkisiyle birebir baş başa kalmış ve bununla alakalı gerektiği noktada da psikolojik destek alması gereken insan. Ama diğer tarafta baktığımda da senin benim gibi İstanbul'da yaşayıp beyaz yakalıya yakın bir hayat süren insanlar olarak iklim krizi bizim hayatımızı ne kadar etkiliyor diye baktığımda gerçek konuşalım. Muğla'daki evi yanan teyze gibi bir durumda değiliz hiçbirimiz. Ya da kendi köyünde tarlada ekin biçmeye çalışan ama sürekli verimi düşen çiftçi gibi de değiliz. O yüzden de şehirde yaşayıp iklim krizi yüzünden benim geceleri uykum kaçıyor falan filan demek bir tık lüks kaçıyor. Burada yine gidip de linç yemeyeyim şimdi. Abi niye öyle diyorsun bak işte insanlar endişe duyuyor bundan. Evet duyuyor. Ben de duyuyorum. Herkes endişe duysun zaten. Bu işin başlangıcı kimse endişe duymazsa zaten kimse çözmeyecek bu hikayeyi gibi bir durum var yani. Ama şimdi gerçek konuşalım bir taraftan da. Ne kadar biz iklim krizinin sonuçlarıyla bu kadar yüzleşiyoruz? Valla ne bileyim Mardin'deki çiftçi kadar yüzleşmiyorum. Rize'deki sel felaketinde ölen adam kadar ben yüzleşmiyorum. O yüzden şunu bilmem gerekiyor bence. Çözüm var. Çözümle ilgili adımlar atılmış. Bazı iyi örnekler var. Bunların hepsini biliyorum. O zaman ben de bunlara bir şekilde katkı sunmaya çalışayım.
Çok klasik bir söylem olacak ama her şeyin başı eğitim derler ya. Hem bir eğitimcisin, öğretmensin, hem de daha önce de söylediğim gibi aslında bir sivil toplum aktivistisin. Dışarıda öğrenmenin ve doğa ile iç içe olmanın öğrencilere iklim kaygısını azaltmak için faydaları neler olabilir? Veya öğrencilerin doğayla bağlantı kurmasının eğitimde nasıl bir yeri olmalı? Şu anki müfredatta bildiğim kadarıyla seçmeli birkaç ders var ama adı üstünde seçmeli. Bu noktada en az bir matematik, en az bir fen, en az bir fizik, biyoloji dersi kadar sanırım da bu iklim konusu önemli. Daha belki bazı alanlarda çok daha önem arz ediyor. Bu açıda neler düşünüyorsun? Yani eğitimde iklim değişikliği de nasıl bir durum söz konusu?
Coğrafya dersine daha yakın bir konu ama hani işte fenle de birebir ilişkili aslında, yani çok yakın iki dal diyebiliriz bunlara. Ama bizim ülkemizde coğrafya daha sözel bir işmiş gibi davranılıyor. Yani coğrafya demek Türkiye'nin 81 şehrinin hangisinin nerede olduğunu bilmek ya da en fazla işte Ege'de dağlar denize dik, Karadeniz'de Akdeniz'de paralel falan gibi böyle şeyler bizim için coğrafya. Ama hava durumu, iklim değişikliği gibi konuları da anlatmamız gereken derslerden birisi aslında. Biz fen bilgisi öğretmenliği okurken ben üniversitede bununla alakalı bolca ders aldım. Yani çevre eğitimi, iklim değişikliği, sürdürülebilirlik falan bu başlıkları üniversitedeyken gördüm. Hatta zaten hikaye benim için orada başlamıştı. Üniversite bu iş için çok geç bir yer. Yani bir insanın <laughs> üniversiteye gelmesini beklememen lazım iklim krizi anlatmak için. Bu yüzden bunu çok daha küçük yaşlara almamız gerekiyor. Tabii ki şöyle bir gerçek var. Biz yetişkinler olarak bazı zorlukları altından daha rahat kalkabilecek psikolojiye sahip olabiliriz. 7 yaşındaki çocuğa sen bak işte orada ormanlar yanıyor, burada şöyle oluyor, biz öleceğiz, biteceğiz diye anlatırsan bu çocuk büyük bir anksiyeteye sahip, belki evden çıkmak istemeyecek, belki başka sorunlar yaşayacak, gece uyuyamayacak, korkacak falan bir noktaya gelebilir. O yüzden burada çocuklara bu hikayeyi anlatırken kesinlikle çok ama çok daha dikkatli olmak gerekiyor. Hatta yani mümkünse belli bir yaşın altına bu hikayeyi birazcık daha iklim değişikliği değil de işte çevre, doğa bilimi gibi daha böyle becerilerini de geliştirebilecek ama onu bir psikolojik sorunla yüz yüze bırakmayacak noktalara çekmek gerekiyor. Bu noktada da zaten ben çevreyi, doğayı öğreteceksem çocuğa, bunun tabii ki en iyi yeri haliyle doğa oluyor. Özellikle şunu bilmek çok kritik. Yani biz bugün insanlık olarak dünyadan komple yok olsak, dünya bir şekilde şu an yaşadığı bütün o iklim krizinin etkilerini atlatabilecek noktaya kendi kendine gelebiliyor. Haliyle doğanın biricik döngüsünü çocuklara göstermek gerekiyor. Yani biz insan olarak milyonlarca canlıyla bir arada yaşıyoruz. Bizden önce milyonlarca canlı yaşadı, öldü, hatta bazılarının türleri yok oldu. İnsanlar çok yakın zamanda, yanlış hatırlamıyorsam 1850'ler civarıydı. Canlıların türlerinin yok olabileceğini öğrendiler. Yaşayan bütün canlıların hala yaşadığı düşünülüyordu. Bir tür yok olamaz gibi bir algı vardı. Bu çok geç zamanda anlaşıldı. Başka canlıların türleri de yok olabiliyor diye. Bu bütün doğanın dengesini, doğal döngüyü, doğanın elementlerini, tüm bunları çocuğa kesinlikle öğretmek gerekiyor. Ve bunun parçası olduğumuzda hepsini bilmesi gerekiyor gibi bir durum var. Bunu tabii ki doğada yapmak işin en eğlencelisi. Çünkü ben çocukları sıkıcı bir dört duvar sınıfa toplayıp da bakın işte doğada ağaçların böyle yeri vardır, denizlerde şöyle canlılar yaşar, bunu anlatmak var. Bir de öbür tarafta çocukların ormana götürüp, müzeye götürüp, bir bilim müzesine götürüp bunları anlatmak var. Yani bu zaten hani böyle eğitim bilimlerinin konusu gibi ama gerçek yani hani bunu okulda anlatmaya çalıştığımda bir davranış değişikliğine dönüşmeyebiliyor. Bir de çocuk okulda bir şey öğrendiğinde bazı çocuklar, ben de bunlara dahildim, bunun sadece sınav için gerekli olduğunu düşünüyor. Yani ben su döngüsünü azot döngüsünü, karbon döngüsünü ya da ne bileyim ben canlıların sınıflandırılmasını sınavı geçmek için öğrendim. Yani 3 ay sonra sınav vardı. Hoca sınavda bunları soracak. Ben o yüzden bunları öğrendim. Doğadaki öğrenme öyle bir şey değil. Yani doğada ilgini çekiyor. Birebir görüyorsun. Sen merak ediyorsun, sen soruyorsun. Sana birileri açıklıyor. Mümkün mertebe zaten böyle çocuğun sorular sorduğu ve öğretmenin onun üzerine açıklama yaptığı. Yine doğaya götürüp de bakın bu kızılçam ağacıdır. Kızılçam ağacı 700 rakıma kadar yaşar falan gibi anlatmak değil de yine böyle çocukların serbest ama öğrenme ortamının olduğu bir yerde olması kesinlikle en mükemmel durum oluyor bu noktada. Çünkü o iklim değişikliğiyle alakalı konuya doğru da yavaş yavaş çektiğinde çocuğu şunu görebilmesi lazım. İklim değişikliğinin çözümü yine doğada, doğal çözümlerde, işte o nature based solutions dediği ecnebi kardeşlerimizin hikaye o. Yani çünkü şu ana kadar iklim değişikliği ile alakalı çözülme sürecinde hiçbir hikaye şeye bağlanmıyor. Teknolojiyle bunu çözeceğim, bunu diyebilen diyenler vardı, hala vardır. Bununla alakalı geçerli bir noktaya gelebilmiş noktada değiller. Doğadan olması <laughs> gerektiğini anlamamız gereken kısım. Doğadan olmazsa sürdürülebilir olmaz gibi de bir gerçek var. Yani ben bunu doğal akışında zaten böyle bir problem yok. Ben insanlık olarak doğaya verdiğim zararı kıstığımda, bak yok ettiğimde değil, kıstığımda zaten problem çözülüyor gibi bir noktadayız. O yüzden çözüm zaten orada. Çocukları al götür görsün çözüm gibi bir yer aslında.
İşin tabii çözümü, sorunun da başladığı yer dışarısı. Şeyden yani eğitimden tabii bahsettik, konuştuk ama aslında formal eğitimde bir yere kadar sanırım. Yani özellikle yaşam becerileri için informal eğitim bazı noktalarda formal eğitimden çok çok daha ön plana çıkıyor. Burada ben evet ya bu konuda bir şeyler yapmak istiyorum diyen duyarlı bireyler de var ve ama nereden başlarım, nasıl başlarım, hangi alanda nasıl çalışırım, sivil alanda kimler ne iş yapıyor, hangi komünitelere dahil olabilirim noktasında da birçok soru işareti var insanların kafasında. Sen böyle 101 seviyesinde bu işler için artık böyle elini taşın altına koymak isteyen bireyler için hangi projeleri, hangi etkinlikleri, hangi sivil toplum kuruluşlarını önerirsin? Nasıl bir yol haritası çizmesi lazım bu bireyin? Son olarak bunu sorayım sana.
Tabii. Yani burada tabii öncelikli olarak bir konuyla alakalı çalışma yapacaksam onu doğru şekilde tanımlamam, doğru şekilde öğrenmem gerekiyor. Bu yüzden öğrenerek başlamak en mantıklısı. Bunun için STK'ların verdiği eğitimlere katılabilirler. İyi şeyleri dinleyebilirler. Konumuza dönelim dinleyebilirler. İşte Esmiyor'u dinleyebilirler ya da bu alanda yayıncılık yapan diğer podcasterları, diğer YouTuber'ları Dinleyebilirler. UNDP'nin Birleşmiş Milletler Kalkınma Platformu'nun da destekçisi olduğu learningwithnature.org diye bir web sitesi var. Burada bolca kaliteli hem 101 hem 102, 103, 105 seviyesinde eğitim içerikleri var. Bunları tüketebilirler. Türkiye'de konuyla alakalı çok fazla YouTube'da çok iyiymiş ya diyebileceğimiz içerikler yok ama bu bahsettiğim Learning with Nature iyi bir kaynak olabiliyor. Aynı zamanda Levent Hoca'nın, sevgili hocamız Levent Kurnaz'ın podcast serisi var. Son Buzul Erimeden Önce diye. Aynı zamanda aynı isimde bir kitabı var. Yine buradan da iklim kriziyle alakalı bir şeyleri öğrenebilirler. Burada bir şeyleri öğrendikten sonraki aşamaya geldiğimde ne yapacağım ben dediğimde karşıdaki kişi. Burada iki nokta var. Birincisi daha fazla kişiye anlatmak kritik oluyor. Burada nasıl anlatacağını belirlemen lazım. Çok basit. Instagram'da bir şeyi paylaşmak bilmeyen insana anlatmaktır aynı zamanda. Çünkü 300 takipçin varsa ya da işte hikayeni 300 kişi izliyorsa bunların 150'si belki de o bahsettiğin şeyi hiç duymadı, bilmiyor ama sen paylaştın ve gördüler. Bu yüzden aslında sosyal medyada bir şeyi paylaşmak bile iyi bir katılım ve kendini duyurma metodu. Bunu daha ileriye taşıyıp içerik üreticisi olabilirsin. Bu konuyla alakalı bir şeyler konuşabilirsin. Birilerinin yanına alıp bir şeyler konuşturtabilirsin. Bu da tabii ki istenen durumlardan birisi. Diğer noktada ben STK'lara gidip gönüllü olmak istiyorum. Seviyorum yeni insanları tanımayı, bir şeyler anlatmayı diyorsan da işte Sosyal İklim Derneği, Habitat Derneği, İklim Öncüleri, Doğa Derneği, TEMA, hepimizin bildiği Google'a işte Çevre Derneği, İklim Derneği yazdığınızda çıkacak onlarca dernek var. Bu tip derneklere ve vakıflara gidip gönüllü olarak onların yaptığı projelere destek olabilirsiniz. Bazen bu projeler birilerine git ve iklim değişikliği ile alakalı bir şeyler anlat üzerine kurulu oluyor. Çocuklara da anlatıyor olabilirsin, yetişkinlere de anlatıyor olabilirsin, çiftçiye de anlatıyor olabilirsin. Fark etmez. Birilerine iklim değişikliğini anlattığın projelerin içinde yer alabilirsin. Diğer aşamada özellikle işte tür koruma alanında çalışan, daha çok işte spesifik bölgelerde kurulmuş derneklere gidip gönüllü olup spesifik bir türün ya da birkaç türün korunması üzerinde de çalışabilirsin. İşte ben Muğla'da yaşıyorum. Muğla'da yaşayan bir liseli gencim. O zaman gideyim işte Dekamer'de Deniz Kaplumbağaları Koruma Merkezi'nde gönüllü olarak işte karetta karettaların korunmasına yardımcı olacağım. Nasıl olacağım? Üreme döneminde yumurtladıkları yerleri koruyacağım ya da işte boynuna misina dolanmış bir karetta karetta yakalandığında veteriner pansuman yaparken ben de yardım edeceğim vesaire noktasına gelebilirsin. Burada aslında senin bu işe ne kadar vakit ayırabileceğinle alakalı bir durum. Ben köy köy gezerim, ben çok da severim, gidip çiftçilere iklim değişikliğini anlatacağım diyorsan bununla alakalı bir sürü proje var. Git bunlara gönüllü olarak başvur ve gönüllülüğünü yap. Ya da ben Muğla'da yaşıyorum, zaten denize girmeyi falan da çok severim, sahil mahil güzel diyorsan tamam abi, sen o zaman orada deniz kaplumbağalarını korumaya yardım et bakalım. Antalya'da yaşıyorum ben, Mersin'de yaşıyorum. Orada da çok güzel foklarımız var bizim, işte onların korunmasına yardım et gibi bir noktaya gelebilirsin. Burada senin ayırabileceğin vakitle alakalı olan bir durum. Çünkü ikimiz de çok iyi biliyoruz ki gönüllülük gönlünce çalışmak <laughs> değildir.
Evet. <laughs> Güzel de bitirdin bu arada hakikaten. Efendim, çözüm odaklı içerik üreticiliği mottosu ile yola çıkan ve Podio Station desteğiyle hazırlanan İyi Şeyler'in 11. bölümünde Oğuz Ergen ile iklim krizi travması, iklim krizi kaygısı ve travma duyarlı iklim eğitimi üzerine konuştuk. Sizler de umut hikayelerini paylaşarak toplumun çözüm odaklı bakış açısına katkı sağlayabilirsiniz diyorum ve son sözü sana bırakıyorum.
Durum zannedildiği kadar kötü. Evet. Çözümü biliyoruz. Çözümün uygulama yollarını biliyoruz. O yüzden çözebileceğimizi de biliyoruz. Bu yüzden de kaygıya ve işte günlük hayatımı etkileyecek hale getirmeye gerek yok bu konuyu. Ama evet, bu bir problem. Gerçekten kötü bir durum yaşıyoruz. Çünkü görüyoruz ki İspanya'da yüzlerce insan bir anda selden oluyor. Bunun aynısını biz Muğla'da orman yangınları yaşarken Karadeniz'de selde insanlar hayatını kaybediyordu. Eş zamanlı yaşanıyordu bunlar aynı ülkenin içerisinde. Demek ki evet, durum kötü. Çözüm var mı? Çözüm var arkadaşlar. O yüzden bu kadar kaygılanmaya gerek yok.